Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çok enerjik bir şekilde videomuza başladık.
Evet, video başladık.
Ben Ayşe,
Ben Oğuz Selim.
küçük doktorumuz ve kameramanımız Ömer Selim.
Bugün günlerden cumaydı.
Evet, Emine teyzenin ve Şakir amcanın tedavi saatindeyiz, değil mi?
Evet.
Hadi hep birlikte gidelim. Emine Hanım, merhabalar.
Buyurun. Merhaba.
Nasılsınız bugün?
Biraz daha.
Ha, sesiniz az çıkıyor ama iyisin değil mi?
İyi.
Evet, Emine teyzeyi görüyorsunuz maşallah.
Evet.
Şimdi Emine teyzenin oksijenine bakacağız. O Selim Bey, basar mısınız?
Bakıyorum şöyle. Nereye?
Buraya. Tamam, bastık.
Evet. Bakalım kaç olacak.
Evet.
İnşallah iyidir.
Evet.
Yazına kadar iyileşirse biz Emine Yıldız'a şey yapacağız. Aquapark'a gideceğiz İnşallah.
Aa, duydun mu? Yaza kadar iyileşirse seninle Aqua Park'a gidecekmiş Oğuz Selim.
Herkes gelecek yani.
Evet.
Birçok kişi.
Oksijenimiz 98, nabzımız 82. Gayet iyi değil mi Oğuz Selim?
Evet, gayet iyi.
Bunu tutar mısınız? Tamam. Şimdi tansiyonunuza bakacağım Emine teyzeciğim. Oğuz Selim Bey, şunu tutar mısınız? Heh, şöyle getirelim.
Tamam. Şimdi.
Buraya koyalım. Ben bas dediğimde basacaksın, tamam mı?
Tamam. Şunu nereye koyayım?
Onu boynuna asabilirsin.
Aslında aklıma fikir geldi. Ben bunu bu cebime koyabilirim. Ben bunu cebime koyacağım.
Tamam. Şuraya basabiliriz start'a.
Saat.
Tamam. Dün biraz keyifsizdi değil mi Emine teyze?
Evet. Şu anda daha mutluyum.
Emine teyzenin lakabı Sarı Emine, biliyor musun?
<laughs>
Evet. Ona Sarı Emine derlermiş.
Evet, ben de öğretmenim anne.
Evet. 11'e 6 tansiyonu. Tansiyon ilacını aldı.
Aldım.
Kortizonlarını aldın.
Aldım.
Buharlarını aldın.
Aldım.
Nefesin nasıl?
Çok bitkinim.
Halsiz misin?
Az.
He.
Şimdi bu biraz delici şeylerden alacağız.
Tansiyon birazcık çok hafif düşmüş.
Biraz delici.
Eğer oksijenin az gelirse, düşerse oksijen takacağız sana, tamam mı?
Tamam.
Oğuz Selim Bey, bunu yerine bırakabilir misin?
Bir de şeker gibi neydi şey?
Ha, şekerine de bakalım. Belki şekerinde problem olabilir.
Bu ne? Buraya koyayım mı? Buraya koyayım mı?
Tamam, koy. Bir de şekerine bakalım Emine teyzenin parmağından.
Şekerine
Bir peçete getirir misiniz asistanım?
tamam, peçeteler
Şurada var masanın üstünde.
masanın üstünde, tamam.
Şurada.
Buradan hemen böyle şöyle bir tanecik yeterli.
Evet. Tamam, getir. Hı hı.
Yani pek almıyor. Azıcık.
Silebilirsin parmağını.
Aa, yaptınız mı?
Silin.
Yapmadı ki.
Hı. Şimdi şöyle çok hafif cız diyecek. Kameraya şöyle yapalım. Tamam. Stribi takalım. Şimdi kortizon tedavisi aldığı için Emine teyze şekerine ve tansiyonuna dikkat etmemiz gerekiyor. Nereye gelmiştik?
Gelmedi.
Acıdı mı? Biraz. Ha?
Az.
Evet, dit sesi geldi. Şimdi şuraya bastırıyorsunuz. Evet, şekerim birazcık yükselmiş. Ama tokluk şeker olduğu için çok önemli değil.
Tatlı aldım ben.
Tatlı yedin mi yemekte?
İki topakla çaldım.
2 topak baklavadır kesin. He, çok normal o zaman. 213 olmuş şekerim. Biraz yükselmiş hafif.
Kanı biterdi.
Ben bunu...
Onca farkı olur.
Tabii tabii.
Hiç yemeyin mi?
Ya şey, akşam yeme. Yani öğle saatlerinde falan yersen onu hani yürüyüşle şeyle falan eforla sarf edebilirsin ama akşam yattığında biraz rahatsızlık verebilir. Akşamları yememeye çalış. Hafif şeyleri ye. Öğle saatlerinde güzel beslen. Sabah kahvaltını çok güzel yap. Tamam mı?
Tamam.
İyisin değil mi şimdi?
İyi, çok şükür.
Sabah bir daha açken ölçeceğiz. Bu tokluk şeker olduğu için çok şey değil.
Tamam.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Allah rahatlık versin Sarı Emine.
<laughs>
Şimdi Şakir amcaya geçelim. Gel Oğuz Selim Bey. Bu hadi.
Baba.
Nasılsın?
İyi, çok şükür.
Damlalarını damlattın mı?
Damlamalar damlatmadık. Sabah başlayalım dedik. Sabahla.
Gözüne mi?
He?
Gözüne de.
Hadi gel damlatalım mı?
Gözüne ilacını damlattın mı?
Ha, onu gündüz ikindi de cam ilacı damlattım. Öyle. Bir de akşam onu damlattım.
Tamam, iyi.
Zarar da oluyor değil mi? Üst üste yedim mi?
Sana oluyor.
Tamam.
Gözler oluyor. Hadi şirindi.
İyi misin şimdi?
İyi de gözlerim hadi şirindi.
Tamam, göz doktoruna gideriz, tamam mı?
He?
Göz doktoruna gideceğiz önümüzdeki hafta. Ayın 24'ünde.
Göz doktoru ama.
He, göz doktoruna gideceğiz.
Gerek yok ona be. Göz zaten.
İlacın bir tanesinin zamanı gelmiş. Onu yazdıracağız. Yeşil ilaç var ya, onun zamanı gelmiş.
Bilmem.
Tamam.
Tamam.
Sen söyleyeceğin bir şey var mı? Kendine iyi bak de.
Yok.
Hadi geçmiş olsun. Allah rahatlık versin.
Sağ ol, sağ ol, Allah sizden razı olsun.
Evet, tedavimiz sona erdi. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.
Bakın.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu ve like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Kaç like gelsin o Selim?
Bay bay. 10.000 like gelsin.
10.000 like gelsin lütfen. Çok teşekkür ederiz.
Bay bay.
Ninelerimiz ve dedelerimizle size sevgilerimizi sunuyoruz. Hoşçakalın.